Kiracı tahliye sebeplerinden bazıları. Ev sahibinin konut ihtiyacı. Kiraya veren kişinin kendisi, eşi, çocukları, altsoyu ya da üstsoyu için konut ihtiyacı oluşması halinde kiracıdan tahliye talebinde bulunabilir. Kira sözleşmesi bulunması halinde sözleşmenin sonlandığı tarihte, belirsiz süreye sahip olan sözleşmelerde ise fesih bildirimi tarihinden en fazla bir ay sonra dava açılmış olmalıdır. Kiracının ev ihtiyacı gerekçe gösterilerek tahliye edilmesinin ardından belirtilen kişiye kiraya verilmemesi halinde ev sahibi kiracıya tazminat ödemek zorunda kalır. 10 yıl sürenin dolması. Kira sözleşme tarihinin dolması, yalnız başına kiracının tahliye edilmesine olanak tanımaz. Sözleşmenin bitişinin ardından yeni sözleşme yapılmaması durumunda aynı maddelerle devam eder. Bu durum belirli bir sürenin sonunda ev sahibini mağdur edebilir. Bu nedenle kiracının sözleşme uzatma süresi maksimum 10 yıldır. Bu süreyi dolduran kiracılara ev sahibi tahliye davası açabilir. Kiranın ödenmemesi durumunda. Kiracı hakları kanunu çerçevesinde haklarının saklı kalabilmesi için belirtilen kiranın düzenli ödenmesi şarttır. Kira bedelinin ödenmemesi durumunda ev sahibi iki haklı ihtar göndermesinin ardından tahliye yoluna gidebilir. Tadilat nedeniyle tahliye talebi. Ev sahibi esaslı bir onarım yapmak için kiracının tahliyesini talep edebilir. Bu talebin söz konusu olabilmesi için evin tadilat sırasında kiracı tarafından kullanılamıyor olması gerekir. Aksi durumda basit tadilatlar kiracının tahliye etmesine gerekçe gösterilemez. Kullanım ihtiyacı ya da tadilat sebebiyle kiracının tahliye edilmesinin ardından ev yeniden başka birine kiralanamaz. Evin tahliye edilmesinin ardından 3 yıl içerisinde yine aynı kiracıya kiralanması gerekiyor. Bu maddeye uyulmaması halinde ev sahibi kiracıya en az bir yıllık kira bedeli tazminat ödemek zorunda kalabilir.
Coldwell Banker Kenzi.